Bazı savaşlar vardır ki dünya tarihinde bıraktığı izler ve yankılar sonsuza dek daimi kalır. Hatta dünyanın kaderini o sırada belirler. Örneğin Normandiya çıkarması, Kahlenberg Muharebesi ve Waterloo Savaşı. İşte bugün konu edineceğim savaş da bunlardan biridir. Hatta bir bakımdan bu savaş olmasaydı belki de yukarıda saydığım savaşlardan hiçbiri olmayacaktı. Bu savaş Avrupa'nın merkezinden ezan mı yoksa çan mı çalınacağını belirleyen 732 yılının sonbaharında bugünkü Fransa'nın Tours şehrine yakın bir mevkide gerçekleştirilen Müslüman kaynaklarında Belatü Şüheda, Hristiyan kaynaklarında ise Tours ya da Poitiers Savaşı olarak geçen savaştır. Hazırsak başlayabiliriz. Keyifli seyirler ve dinlemeler. Müslüman Emeviler 718 yılında İspanya'nın Asturias dağlarındaki direniş gösteren bir grup Hristiyan haricinde tümünü fethetmişti. Takvimler 725 yılını gösterdiğinde Emevilerin hırslı Endülüs valisi Abdurrahman el-Gafiki Pirene dağlarını aşıp Frank Krallığı'na bağlı Akitanya Dükü Eudes'in topraklarına ayak bastı. Garon geçidinde karşılaşan Abdurrahman ve Eudes'in ordusundan Abdurrahman galip çıktı. Eudes kuzeye kaçıp Frank Krallığı'nın saray nazırı Charles Martel'den yardım istedi. Eudes'in kral yerine saray nazırından yardım istemesinin sebebi o dönemde kralların sadece bir kukla olup asıl ülkeyi yönetenin saray nazırları olmasıdır. Nitekim Charles ve Eudes Frank Krallığı tahtına 2. Çilperik'i göstermelik olarak birlikte oturtmuşlardı. Charles yardım çağrısını aldıktan sonra ordusunu toplayıp güneye yürüdü. Diğer tarafta Abdurrahman'ın ordusu ise Eudes'i yendikten sonra Güney Frankiya'da önlerinde hiçbir engelin bulunmadığını bilerek yağmaya başladı. Fakat Abdurrahman gözünü kuzeye, Tours şehrine dikmişti. Bu şehir Aziz Martin'in lahdinin de içinde bulunduğu hem ganimet hem de manevi olarak Hristiyanlar için kutsal bir yerdi. Abdurrahman güneyden, Charles ise kuzeyden ilerliyordu. Savaş iki taraf içinde geliyordu. Emevi ordusunun büyük bir kısmını hafif süvari oluşturuyordu. Ayrıca Emeviler Arap olmayanlardan aldıkları askeri birliklere nadiren at verirdi. Bu yüzden ordunun piyade birimleri büyük olasılıkla gayrimüslimler veya Arap olmayan Müslümanlardan oluşuyordu. Statüsü yüksek olanlar daha iyi zırhlar ve kılıçlarla donatılmışlardı. Fakat Emevi ordusunun hem piyade hem de süvari birlikleri hafif teçhizatlıydı. Bu ordunun gücü, hızlı manevra kabiliyeti ve yağma edip çabucak uzaklaşmak için gerekli olan hızlı ve çevik atlarıydı.
Şu da önemlidir ki Emevi ordusunun giydiği kıyafetler Akdeniz ve çöl iklimine uygun kıyafetlerdi. Avrupa'nın bu kadar kuzeyindeki soğuklar için dayanıklı değildi ve mevsim sonbahardı. Frank ordusunun ise neredeyse tamamı piyadeden oluşuyordu. Süvari çok az sayıda vardı. Bunlar daha çok gözcü birliğinden oluşuyordu. Ağır süvarinin tozu dumana katacağı zaman için Charles'ın torunu Şarlman'ı beklemek gerekiyordu. Frankların önemli avantajlarından biri ordu Charles Martel'in önderliğinde kuzeyde Frizyalılar da dahil olmak üzere birçok seferde pişmişlerdi. Piyadenin zırhı, zincir zırhın atası olan Brunia denen yaprak zırhtı. Fakat bu zırhın piyadenin her bir neferinde olma olasılığı düşüktür. Çünkü maliyeti fazladır. Frank ordusu Emevilerin önünü kesercesine Tours şehrinin önünde mevzi aldı. Charles mızraklı piyadesini falanks sisteminde etrafı ağaçlarla kaplı bir mevkide konuşlandırdı. Amacı bu ağaçların yarattığı doğal engelle Abdurrahman'ın süvari saldırılarını bertaraf etmekti. Piyade de üstüne düşeni yapıp bu hücumlara göğüs gerecekti. Emevi öncü kuvveti Frank ordusunun karşısında bir mevkide kamp kurdu. Ganimetlerini ve yanında getirdikleri tutsakları ve köleleri de buraya koydu. Abdurrahman'ın yanında gelen ana kuvvet etrafı yağma ederek geldiğinden Frank ordusu alana yayılıp mevkilerini güçlendirdi. Üstüne üstlük Abdurrahman öncesinden düşman ordusunun durumunu öğrenmek için hiçbir gözcü göndermemişti. Frankların mevzi aldığı ağaçlık arazi de ordularının sayısını gizliyordu. İki ordunun da mevcudu tam olarak bilinmemekle beraber bu sayı Emeviler için 20-25 bin, Franklar için 15-20 bin civarındadır. Bazı kaynaklar Frankların çok daha az bir kuvvete sahip olduklarından bahseder. Savaş 7 gün boyunca iki ordunun karşılıklı ok ve sapan atışlarıyla geçti. İki ordu da muharebeyi başlatan taraf olmak istemiyordu. Ama sabrına yenik düşen Abdurrahman saldırıya geçti. Süvarileri akın akın hücum ediyordu. Savaş meydanı atların kişnemeleri ve askerlerin nidalarıyla çalkalanıyordu. Emeviler tekrar ve tekrar saldırdı. Fakat Charles'ın seferleriyle harmanlanıp dövülmüş Frank askerlerinin direnci kırılamıyordu. Savunma bir türlü aşılamıyordu. Abdurrahman'ın ve askerlerinin güçleri ve inançları tükenmek üzereydi. Muharebenin kıran kırana geçtiği bir anda Charles'ın müttefiki Akitanya Dükü Eudes, Emevi kampının yakınlarında süvarileriyle birlikte ortaya çıktı. Eudes'in birliği kampı talan etmeye ve yağmalamaya başladı.
Önlerinde aşılamaz etten ve çelikten bir duvar, arkalarındaysa ganimetlerinin, kölelerinin ve ailelerinin ölümünü gören Emevi ordusunun artık metaneti tükenmişti. Abdurrahman ordusuna geri çekilme emri verdi. İşte tam o sıralarda Charles ordusuna güçten düşmüş bitkin Emevilere hücum emri verdi. Sonuç tam bir kıyımdı. Elden ayaktan kesilip gücü tükenmiş Emevi ordusunun üstüne ölüm yağdı. Abdurrahman her şeyi kaybetmişti. Kendi hayatını bile. Ordunun geriye kalan küçük bir kısmı kampa geri dönmeyi başardı. Bunu gören Charles, bunun bir tuzak olabilme ihtimaline karşın ordusuna yerlerini korumalarını emretti. Muharebenin galibi Franklardı. Emevi ordusu gece kamplarını terk etti. Ama kurnaz bir taktikle geri çekilmeleri belli olmasın diye kamp ateşlerini diri tuttular. Endülüs'e kadar olan yolculukları boyunca Frank ordusu enselerindeydi. Birçok taciz saldırılarıyla Emevi ordusu çok büyük kayıplar verdi. Endülüs'e ordunun küçük bir kısmı vardığında geldikleri yola Şehitler Yolu ismi verildi. Charles Martel yani Çekiç lakabını bu savaşta geri çekilen Emevi ordusuna ardı arkasına yaptığı saldırılar neticesinde kazanmıştır. Bu zafer sayesinde Charles'ın prestiji arttı ve gelecekte oğlu Kısa Pepin bu prestijin de sayesinde Merovenj Hanedanı'nı kaldırıp Karolenj Hanedanı'nın ilk kralı olacaktı. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı da aşağıya yazabilirsiniz. Teşekkürler.